XO Alperen'den hepinize merhaba akşam karşınızda Tuzak Craft oynuyoruz. Evet, doğru duydunuz. Minecraft değil, Tuzak Craft. Şimdi diyeceksiniz Minecraft'ta mine yapıyoruz, yani kazıyoruz. Tuzak Craft'ta da tuzak mı kuruyoruz?
Evet.
Tuzak Craft'taki amacımız kendi evimizi tuzaklar kurarak korumak. Oyun bize gittikçe gücü artan Minecraft yaratıklarının ordularını yollayacak. Zombi olur, iskelet okçu olur, artık ne olursa. Ve biz de bunları tuzaklar kurarak savunmaya çalışacağız. Bakalım evimi savunabileceğim mi göreceğiz. Şimdi en üstten game diyorum. Yani oyun. Buradan da new game mi diyeyim yoksa geri mi diyeyim? New game diyorum. Şimdi karakter seçiyoruz.
Oha.
Oo, ilk karakterimiz bu, evet, proymuş ve bir ejderha olmak istiyormuş. Beğendim. Diğerine bakayım. Bebek kız zamanı durdurup her zaman genç olmak istiyormuş. Ben kız değilim. Noob, yani ezik, bir kızın onu sevmesini istiyormuş. <laughs> Aga be. Oo, çakal. Dünyanın ısınmasını ve yanmasını istiyormuş. Fenaymış ama bu da kız. Diğerine geçiyorum. Ender ninjası. Dünyadaki en ünlü ninja olmak istiyormuş. Bakın burada. Bu bayağı iyiymiş. Tilki bir tane tek boynuzlu atı evcilleştirmek istiyormuş.
Osuruk.
Evet arkadaşlar, kararım şu an belli. Pro Reis'i seçiyorum. Şu gözlere bak, Herobrine gibi bembeyaz koçum benim. Başla lan. Oha, şimdi ne oluyor? Bir şey izliyoruz burada. Televizyon izliyoruz hep beraber. Bu bizim ailemiz galiba aynı zamanda. Biz bir aileyiz. Bakın ezik de oturuyor yan tarafta böyle. La la la. Aha! Lan televizyonumuz hacklendi hacker tarafından. Bakın. Tipe bak.
Neden bu kadar ciddisin?
Seni gördüğüm için ciddileştim lan hacker.
Seninle bir oyun oynamak istiyorum.
Demek ki oyun ha, bak hep böyle oyun falan.
Gel bir oyun oynayalım diyorlar.
Sonra gebertiyorsunuz ama. Maske takıp oynamak istiyorum diyenlere çok inanmamak lazım.
Eğer portalını zombilere karşı koruyabilirsen istediğin dileği gerçekleştiririm.
Ne? İstediğim dileğimi? Gerçi o hacker lan, doğru, hackleyerek her şeyi verebilir bana. Kabul ediyorum.
O zaman başlayalım. Salak.
Acaba şu an yanlış bir şey mi yapıyorum? Yoksa zombiler çok mu güçlü? Tuzak kurmak için tıkla falan diyor burada. Tamam, anladık. Silah seç. Yani hepsini seçiyorum. Oo, seçtim harbiden lan hepsini. Aha. Bu ne böyle? Portal burada. Aa, benim portalım bu. Bunu koruyacağım. Ve şimdi bakın yürüyorum böyle etrafta. Burada ne var? Oo, kırmızı lav var. Burada oo, askerlerimiz var bizim.
Emrinizdeyim efendim.
Aferin oğlum. Hep böyle emirde ol.
Ne?
Hep böyle tetikte ol.
Bunu demek istemiştim. Anladım efendim. İki tane burada okçu askerimiz var, süper. Bize demek ki bunlar yardımcı olacaklar. Bayağı güzel oldu. Ve bakın buradan geçen çizgiler var. Işık gibi, görüyor musunuz? Bunlar herhalde zombilerin geleceği yönleri gösteriyor. Of, komple gelecekler her yönden. Tamam o zaman. Bir de silahlarıma bakayım hızlıca. Kılıcım var böyle. Bakayım vurayım bir. Oo bak, çin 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 nasıl vuruyor. Çin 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 çin. Okuma bakayım, oku da var. Hop pıt pıt ok atıyorum, süper. Hazırım buna. Bir de böyle iki tane tuzak var bakın. Şu an 150 liram varmış görüyorsunuz. 20 liraya diken tuzağı var. 30 liraya baloncuk tuzağı varmış. Allah, tuzağı o zaman ben nereye kurayım? Lan tuzak çalıştırdım yanlışlıkla ya. Burada bakın kol varmış. Boşa gitti şu an tuzak. Zombiye düşürürdük bunu ya.
Vallahi olmadı bu iş. Neyse orada dursun o, belki çarpar zombilere. Ben diken tuzağı koyacağım bir tane buraya. Aha da koydum lan. Dalga bir o zaman çağırıyorum. Gelin lan hadi bakayım, hazırım. Okumu da hazır. Hazırsınız değil mi oğlum?
Hazırız efendim.
Aferin aferin, güzel bak.
Et istiyorum. Şam'dan tuzağa.
Keriz.
Az önce yanlışlıkla açtığım tuzak işe yaradı XO Ailesi. Aa buna para buldum lan.
Bir salak buraya diken tuzağı koymuş. Tam da ortaya basmayın.
Lan tuzağa basmıyor bunlar XO Ailesi, akıllılar ya of. Niye böyle mallık yaptım ki? Geberin lan, durun.
Gel de yiyek.
Susun lan susun, geberin. Oh böyle vurdum, geberdiler. Ana dalga bir mi muydu lan, çok kolaydı. Canım şu an 90, 10 can gitmiş sadece, sıkıntı yok. En üstteki 100 can bizim portal canımız, bakın şu mavi can. Zaten 90 bizim canımız şu an kırmızı. Ve şu mor da yeteneklerimiz için gereken büyü gücü. Mesela bakın 25 büyü gücünde bıçak döndürme var. Basıyorum şimdi, o mor güçten gidecek. Bakın bastım, vuf, gördünüz mü? Özellik bastım ve şu an azaldı, bakın doluyor. 80 90 diye artıyor öyle. Tekrar fulleniyor kendi kendine. O bizim özelliğimiz yani, böyle basabiliyoruz sürekli özellik. Ama bu tuzak şu an bok gibi oldu. O yüzden XO Ailesi şöyle bakın, tuzağımızı genişletiyorum. Çakallar yandan geçmesin diye böyle yapıyorum. Bir de baloncuk koyacağım buraya, ne olur ne olmaz. Baloncuk daha pahalı zaten. Kendileri eğer geçerlerse baloncuğa çarpacaklar mallar. Hop böyle buraya koydum. Hadi şimdi buradan geçsinler. Gelin lan.
Ağzınızı kırayım. Gelin gelin hadi.
Hadi gidelim. Lan tuzakları büyütmüş çakal.
Büyüttüm tabii. Gelin de ağzınızı kırayım gelin.
Özelliğim de var bak. Hop diye basarım böyle ha. Okla vuracağım şöyle. Aha da bak. Al lan. Oo. Tam kafadan. Of dikenlere bak. Of XO nasıl giriyor dikenler. Çalışın oğlum dikenler.
Dikenler çok acıtıyor.
Of of geberiyorlar ama XO şu an yetmiyor galiba. Uzaktan şöyle oklayayım onları ben. Ok saldırısı. Hop fıt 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 ok atıyorum fıt fıt.
Ok atma lan. Atmazsan göreceksin.
Lan geçiyorlar XO Ailesi. Tuzakları sayısını artırıyorum. Buraya da diken tuzağı. Buraya da hadi bakayım. Hadi şimdi buruna geçin de göreyim. Çakallar sizi. Portala şu an bakın bayağı yakın. Portal burada, zombiler burada.
Portala girin çabuk. Orada sonsuz et var diyorlar.
Lan salaklar, orada et falan yok. Girmeyin.
Hayır gireceğim.
Lan biri girmeye çalışıyor. Yürü git. Of XO bakın. Resmen kafası dibinde portalın. Az daha giriyordu.
Of, bu çok zordu efendim.
Harbiden zordu ya asker. Oğlum bak, tamam mı? Dikkatli olun.
Efendim yaralanmışsınız.
Bakayım. Lan canım 75. Umarım gebermem ya şu an. Gittikçe zorluk artıyor. Aa can buldum lan, 100 oldu. O zaman gelsin lan dalga 3 ama dur bir saniye şu an param var, birazcık harcayayım bunları. Diken tuzağına egzersiz bakın arttırıyorum. Böyle yapıyorum. Aha da bunu da böyle yapıyorum. Bir tane de nereye koysam. Hadi şöyle koyuyorum. Soldan gelenler yesinler bari onu. Gelin lan dalga 3.
Beleş et diyorlar.
Oğlum et falan yok, anlamıyorsunuz galiba bak, tamam. İlla hedef alıp kafanıza sıkayım mı yani böyle bak. Puh o puh o puh puh. XO Ailesi şu an valla okla vura vura geberteceğim bunları.
Çünkü şu an okumla tam headshot vurabiliyorum. Kılıcımı da alayım. Hop, ödülümüzü aldık.
Yiyorsa gel kapışalım.
Gel lan. Hı.
Lan hepimizi geberttin, niye öyle bir şey söyledik?
Bana meydan okursunuz ha. Al bunu. Of. Bu şarkı neydi ya böyle? Kazanmışız. 48 tane mutajen kazanmışız zombilerden. Vay be, işimize yarıyoruz mu zombileri gebertmek? Ve kazandığımızda çalan müzik gerçekten mükemmel olmuş. Tuzak Craft en iyi oyun. Tuzak Craft. Yine tuzak açmışız. Oo, bu ne lan, ok yağmuru. Tam seçtim bunu, bir de diken seçiyorum. Vallahi işte baloncuk galiba yavaşlatıyor. Hasar vurmuyor sanırım. O yüzden baloncuk koymasam mı acaba, emin değilim şu an. Ama tamam, koyacağım, böyle olsun. Gayet iyi oldu şu an. Oo, lan ikili yol var ama ikili ayrı ayrı tuzak mı koyacağım? Beni çok yorar bu.
Of bak yine çalıştım şamdanlığı ya.
Git lan şamdarlık, lava git. Yürü git. Şimdi tuzaklarımı şu an taktiksel düşünmeliyim. Askerimiz var mı hiç burada? Lan bir tane mi var?
Efendim ben varım ama kılıçlı askerim. 2 tane elmas kılıcım var. Halledebilirim efendim. Bana güvenin efendim ne olur.
Tamam asker, sakin ol. Güveniyorum, tamam. Sen ve ben bu işi yapacağız, tamam mı?
Tamam efendim, beraberiz.
Kaç zombi gelirse gelsin, farklı yaratık bile gelirse gelsin savunacağız. Çünkü burası şu an farklı bir ekstralesi. Umarım farklı yaratık gelmez, korkuyorum.
Gelebilir efendim, dikkatli olun.
Ekstra şimdi bakın ışıkları izliyorum böyle, bakın zombiler, yaratıklar falan gelecek, ortada birleşiyor, gördünüz mü? O yüzden lan yanlışlıkla tuzak koydum. Ok tuzağı! Neyse belki ok atar ekstrası duvardan. Yere koyacaktım ben şöyle ya. Tam bak yerden ok atsın yukarı doğru. Hadi o zaman bir de şöyle şuraya da koyayım. Duvara da koyabiliyormuşuz ya. Yanlışlıkla şu an fark ettik bunu. Peki duvara diken koyuluyor, merak ettim. Oo koyuluyor lan, diken de koyuluyormuş duvara. Hadi diken koyayım mı? Şuraya ekstra koyuyorum. Hem ok yağmuru bakın buradan hem de diken. 35 liram kaldı, bakın ok tuzağı 40 lira, en pahalısı o. Full ondan yapmak istiyorum şu an. Başlattım lan.
Efendim hazır olun, geliyorlar.
Tamam asker, sıkıntı yok. Okumu hazırladım. Ve buradan başlıyorum sıkmaya. Şöyle bak şamdanlığa sıkacağım. Hoppala. Lan buradan vurunca olmuyormuş. Şuna vursam egzersiz olur mu acaba? Bınk bınk olmuyor. O zaman bunu böyle değsem. Hop bakın. Ding, gördün işte. Bunu yapmaya çalışıyordum ya.
Gelin lan iç zombiler. Hua hua hua.
Of. Lan 3 vuruşta yok etti zombi. Of. Of.
Kılıçla ikili ikili lak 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 vuruyorsunuz bakın.
Ah. Burayı kimse geçemez.
Helal olsun lan. Of of, bak bak koçuma bak ya. Şöylesi. Portal vallahi güvende şu anda. Bu askerle bu tuzakla bizim sırtımız yere gelmez. Aferin asker.
Teşekkür ederim efendim.
Dalga ki gelsin bakalım o zaman. Oo yalnız.
Şu an sayı bir anda katlandı hocam. Böyle olma.
Ne oluyor? Bu ne ya? Ekstra şuna bakın. 20-30 tane zombi var. Ne yapacağız şimdi bunlara karşı?
Efendim yardım lazım olabilir.
Tamam oğlum dur. Buna basayım. Lan o şamdanı kullanmıştık ya.
Hua hua.
Hayır çok fazlalar, hayır geçiyorlar.
Tamam, sıkıntı yok. Tuzaklar saldırın.
Tuzak mı kurmuş bu? Ok tuzağı.
Oo, ekstra şuna bakın, şuna bakın. Oy, nasıl yok ediyor lan tuzaklar. Biraz daha ekstra ok tuzağı kuracağım. Şöyle yere de kurayım. Vur oğlum, vur. Vur ok tuzağı, vur ok tuzağı. Geçenlerde artık biz ekstra kılıçla şöyle vura vura geberteceğiz. Of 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 of, hepsini yok etti tuzaklar. Oy, sadece iki tane öldürdüm. Geri kalan hepsini askerle tuzak öldürdü.
Tabii ki efendim, emrinizdeyiz.
Koçum benim ya.
Dalga 3 gelsin bakayım o zaman. Şu pembiş ne ekstresiye bakın, özelliğimizin yanına basıyorum. Hop, aa ışınlandım portala. Portal ışınlayıcısı süpermiş lan. Ciyop, ışınlanabiliyorum.
Bu sefer en kalabalık şekilde geliyoruz. İşiniz bitti. O portalı yiyeceğiz.
Oğlum portalı niye yiyorsunuz? İçinden yiyecek vardı sizin için.
İşte içine girip içindeki yiyecekleri yiyeceğiz. Sonra portalı da yiyeceğiz.
Demek öyle ha. Çabuk oğlum savun.
Efendim sayılar çok fazla.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Özelliğimi basıyorum lan. Şiu. Şiu. Express bakın. Oo, yalnız şiu. Şiu. Oy, şiu. Şiu. Oh, bitti ya, bitti, özelliğim şey bitti, dur. Şiu. Oo. Dünyadaki en iyi şarkı bu. 45 mutajen daha gelmiş. Şimdi ooo, yeni tuzak. Bu ne lan, bomba mı? Hadi seçtim, tam ok tuzağı da var. Oy oy, diken tuzağı. Bir de içerisi bıçak ve ok koyayım. Diğer ikisini koymuyorum. Artık bayağı garip bir yere geldik. Oo, bak bak kapıya bak. Tek bir yönden geliyorlar. Evet, tek bir yönden geliyor hepsi. Ve oraya doğru gidiyor. Oo, ama buradan çıkmalık bir yer var. Bombalar var aşağı atmak için. Oha. Gelsin bakayım şu dalga bir.
Merak ettim ha.
Sandık da varmış. Tuzak kurmadım hiç ben. Tuzak kurmadım. Eşya tuzak kurmadım. Ne yapacağım? Aa bakın eşyası ok tuzağı. Şimdi koysam buraya mı koyacağım? Buraya mı koyacağım? Çok sıkıntı. O yüzden en iyisi duvara koyayım. Aha da böyle bak. Eksualesi şu duvara şöyle çok güzel ok tuzağımızı koyuyorum. Buraya bunu da koyuyorum. Durun lan siz, bekleyin.
İskelet okçular ileri.
Lan iskelet okçular gelmiş Express, bakın. Görüyor musunuz? Alın lan şamdanlığı.
İlerliyoruz.
Lan ok atıyor bana.
Al bu oku. Al bakalım.
Aa canım 70'e düştü Express, bakın. Bana vuruyor çakallar. Lan bende de ok var, al.
Aa! Onun da oku var. Gebertin iskelet okçular.
Ben yerim onu, rahat olun iskeletler, korkmayın.
Sus lan. Hop hop, Express bizi yiyor. Canım şu 60'a düştü.
Yiyeceğim ve geberteceğim. Al oku.
Aa canım 50'ye düştü Express. Öleceğim artık. Oha çok güçlendiler. Ve sayıları çok azken böyle. Oha sayıları artınca ne olacak acaba?
Gel azıcık yiyeyim.
Hadi gel lan gel. İşte böyle geberirsin. Express yola şu an bomba koyacağım. Bir kendim merak ediyorum şu yeni bombayı. Şöyle nereye koyayım? Hadi tam şu girişe koyayım bakayım. Oh, lan bu bomba şuradaki bombadan. Oha. Gelsin bakayım yeni dalga nasıl olacak? Çarpınca mı patlıyorlar yani?
Bu ne kırmızı bir şey var yerde. Elma şekeri mi acaba?
Gel gel, elma şekeri var bak yerde kıpkırmızı.
Şekere bayılırım.
Ben de bayılırım. Geliyorum.
Of, yeni yaratıklar Express iskelet okçular çok güçlüler. Oo.
Bu ne lan, bombaymış.
Oo, parayı aldık buradan da. XO ailesi şu an çok fenalar bakın. Geliyorlar.
Bomba koyuyorum bir daha oraya. Bakın bum diye, hatta bunları atıyorum aşağı. Hop hop, hadi alın. Alın bunu da. Şamdanlığı da alın. Hop ding. Ama şu an hiçbir şey kalmadı başka. Kendim kurmam gerek tuzak. Şöyle kurayım, tamam, buraya koydum. Hadi buraya da koyuyorum istersen. Şu an full ok tuzağı yapıyorum. Dünya rekoru şu an bence. Şu ok tuzağına geçecek bir yaratık yok bence. Bir de buraya diken koyuyorum. Ya dur, bomba mı koysam acaba? Bombalı diken mi koysam, ne yapsam? Tamam hadi buraya işaret bomba koyayım şuraya. Buraya gelebilenler bombayı yesinler artık. Bakın sona bomba koydum. Dalga 3 en son. Çağırıyorum bakalım en zorlu dalga.
Oo, birazcık korkuyorum.
En kalabalık ordu. Saldırın.
Marş 1-2 1-2 iskelet okçular ileri.
Biraz ordu olmuşlar. Canım da şu an 25, ölebilirim lan. Ne yapacağım? Onlara işaret izlemekten başka çarem yok şu an. Savaşamam çünkü. Savaşırsam ölürüm. Mecburen duruyorum. Lan yukarı ok atıyorlar bunlar. Tamam. Şu an sadece ok tuzağımı izleyeceğim express. Bakın ok tuzağım nasıl çalışıyor.
Gebertin. Eğer bu orduyu yenerse şu anda portala daha saldırmayalım. Onu yenmiş sayacağız.
Yenmiş mi oluyorum?
Evet ama kaybedeceksin zaten, o yüzden bir anlamı yok. Umut vermek için söyledim.
Ha, onu şimdi göreceğiz lan. Express diken tuzağı kuruyorum şu ortaya. Bir de bomba atsam şöyle şu ortaya var ya. Hadi uy, işte oraya geçenler geberir canım. Şu an 15 eksilsi 15. Geberebilirim. Hadi diken. Şuraya bir tane diken koydum bakın. Diken koydum. Hadi oğlum. Hadi dikenler çalışın lan.
Hayır, bir tek ben kaldım.
Of, hepsi geberdi tuzaklarla. Çok iyiydi lan. Mükemmel bir tuzak kurduk. 50 mutajen daha işte yendik lan. Resmen portalı full savunduk ve içeri hiç zombi sokmadık. İnanılmaz iyiydik. Bütün zombileri portala girmekten kurtardık. Tuzak Craft nasıl Express, beğendiniz mi? Açıkçası ben çok beğendim ve gittikçe zorlaşıyor gördüğünüz gibi. Zombilerin sayısı artıyor, gücü artıyor, geldikleri yer değişiyor, tuzaklar değişiyor. Aşırı eğlenceli, ben çok fazla eğlendim. Buradaki videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram, Twitter'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.